Ben şimdi sizinle Clash of Clans çekeceğim. Clash of Clans giriyoruz abi. Ben eskiden çok şeydim, eziktim abi. Şimdi bir bakın abi, 20 27 mi? Evet, 27 seviyeyim abi. Adım Haylaz bilirseniz. Adım Haylaz abi. Böyle güzel bir şey yapıyorum. Abi size göstereyim. Belediyeme 6'ya vuruyorum abi. 27 seviyemişim. Toplarım 6. Ana saldırma yapma. Ha. Toplayalım. Abi bakın köyüm böyle. Şimdi bunu yükseltiyorum. Böyle 6 seviye toplarım var. Büyücü kulem bir seviye yükselteceğim. 6 seviye, 5 seviye. Şunu 5'e yükselteyim. Böyle abi. Paralarımı topluyorum. Abi şimdi biz saldırıya bir gidelim bakalım. Ne olacak, ne olmayacak. Buna saldırsak ganimet az. Ben de bir de büyü açtım abi. Büyü. 3000 lira daha. Büyü. Hani böyle çarpıyor ya duf duf diye. O işte o büyü. Adını unuttum da abi. Bir bakarız birazdan adına. Abi internet gitti abi. Abi ah tamam geldi. O parayı dışarı bırakmış. 11 bin bize yetmez abi ama bir bırakmış. Oh tamam. Biz burayı fulleriz abi. Bak bir topu zaten şeyde. Durun bakalım gözüküyor mu gözüküyor mu? Şöyle biz gene de bir koyalım. Şu çarpıntı mıdır nedir onu bir koyalım. Buf, buf. Canını gördünüz mü arkadaşlar? Bunun şeyine şöyle bir bakalım. Aa, bak dalgaklar çıktı. Şuraya gelin bakalım siz. Hemen devleri yoksa full bırakacaktım. Şöyle bırakalım da. Onlar fuller, onlar dalga bir şey yaramaz. Heh. Başka var mı? Yokmuş abi. Şuraya bir devleri bırakalım. Tamam, full dev bırak. Şöyle şimdi de barbarları şöyle bir bırakalım. Devler girmedi. Okçular aldı abi. Çok değişik bir mantık. Böyle etrafını sarıyoruz abi. Şöyle şöyle. Şimdi de okçularla saralım abi. Şöyle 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 şöyle. Tamam abi, gittiler. Gitti bura full abi. Hem de uçuyor abi. Hadi la. Fullledik abi. Fullledik. Okçular, barbarlar. Fullledik abi. Fullledik biz burayı. Zaten şişe var abi. Ana şurada tuzak var abi. Hepsi gitmezse iyi abi. Abo abo. Hadi orada. İyi abi. O aldık abi. Orada tuzak gitmiyor abi. İyi abi. Abi ben size abi diyorum da siz bizden büyük müsünüz? Ben de bilmiyorum. Hadi para çıkıyor barbar barbar. Ama devler bir koyuyor abi, gidiyor. O zaten gider o inşaatta. 5'e vuruyor abi. Bana saldırsa full çekemez abi. Değil mi? Bence de abi. Bonus da geldi.
Abi böyle bakalım adına neymiş. İki seviyemiş. Yıldırım büyüsü abi. Yıldırım büyüsü iki seviye. Abi size bir şey soracağım. Ben şu Golbin'i iki seviye de abi. Üçe yükseltsem mi yoksa duvar patlatıcıyı mı yükselsem yoksa bunu mu yükselsem abi? Size bir sorayım dedim. Siz yorumlara yazarsınız. Onu yükselt, bunu yükselt. Öyle söyleyin siz abi. Ben hemen yükselteyim. Siz istediğinizi yükseltirim abi. Abi şöyle bakalım, tamam diyor. Ne gel yeter, gerisini lider bırak. Lidere bırak. Hadi bir bakalım abi. Abi aha susturduk. Aha kabul etti. Abi bak abi çok değişik bir şey oluyor. Şu adam 100 level şeyde neydi adı söyleyseniz. Abi söyleyin bir ya. Şeyde. Ha kristallikte abi. Baksana abi. Adam kristallik gözükmüyor. Dur bakalım. Yele verir misin? Vermezse olmaz zaten abi. Uf, tuzak. Nasıl saldırı yapmışlar. Abi bakayım. İyi daha vurur musun? Oha. İnşallah. Abi bir şeye bakıyorum. Benim Cüneyt abimi göstereyim abi. Cüneyt yani kuzenim. Abi profiline bir bakar mısın? Şöyle açık abi. Hoş geldin yele bir. Aa lider. Sen lider kaç yaş? Oh. Hoş bulduk da abi size göstereyim. Boş ver. Şu 70 CK ceket. Bakın abi Titan açtı 70 levelken. Yani eskiden 65 leveldi. 65 levelken açtı. Abi sen kaç baş yaptın sen? Bakayım. Onu neden yaptın da o daha 24 bağış yapmış arkadaşlar. Onu neden yaptın mı? Bağış yapmış. Benim Cüneyt abim arkadaşlar. Aa, Titan'la biraz önce saldırıya gittiydi. Şimdi ejderi ihtiyaç. Ben arkadaşım. Arkadaşınım. Ay, dur. Arkadaşınım. Arkadaşım. Bu benim yeni çar.
Var. Kabul edelim bakalım. Edelim bakalım. Lemlem abi. Zıptıcık diyor, zıptıcık diyor arkadaş. Ona Cüneyt abi duvarları da altıya vuruyor abi ya. Unuttuk siz abi. Abi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler ve iyi akşamlar abi. Hadi görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı.